Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin sevilen ikilisi Orhan ve Gülgün'den yeni haberler var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ferit'in anne ve babası karakterine hayat veren Emre Altuğ ve Gözde Kansu dizide sevilen bir çift ve onların gerçek hayatta aşk yaşadığı iddia ediliyor. İşte sizler için çiftimizin gerçek hayattaki aşk iddialarından olan fotoğrafları takdim ediyoruz. Herkes bu çifti çok beğeniyor. Gözde Kansu ve Emre Altuğ gerçek hayatta aşk yaşayıp yaşamadığı ise kendi açıklamalarından sonra kesin bilinecektir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.